Öncelikle davetiniz için teşekkürler.
Fácil hablar de etapas, porque no es un tema secuencial.
Sürecin aşamaları hakkında konuşmak kolay değil. Çünkü bu sıralı bir konu değil.
Hay muchos cambios, muchas transformaciones.
Pek çok değişim, pek çok dönüşüm var.
Entonces, lo cierto es que hoy día
Dolayısıyla bugün FARC'la yapılan anlaşmadan önce sahip olduğumuz kadar karmaşık bir durumdayız.
estamos en una situación tan compleja
Çünkü bence mevcut hükümetin tam barış olarak adlandırdığı politika oldukça başarısız oldu.
como la que teníamos antes del acuerdo con las FARC. Porque yo creo que la política que llama el actual gobierno de la paz total, creo que ha sido bastante poco exitosa, por no decir que fracasada. Pero digamos que hasta el momento,
Ancak diyebiliriz ki şu ana kadar mevcut hükümetin yaptığı tek şey masa üstüne masa kurmak ve kısmi anlaşmalar imzalamak oldu.
el gobierno actual, lo único que se han hecho es hacer mesas y mesas y acuerdos parciales, pero nada más.
Bundan öteye geçilmedi. Ve benim izlenimim şu ki bu hükümetin görev süresi sona erdiğinde de dahil olan farklı aktörlerle hiçbir kesin anlaşmaya varılmamış olacak.
Y mi impresión es que terminará este gobierno y no habrá ningún acuerdo definitivo con los distintos actores que están involucrados. Entonces, digamos que pasados 9 años desde la firma del acuerdo entre el gobierno de Juan Manuel Santos y la FARC-EP,
Dolayısıyla Juan Manuel Santos hükümeti ile FARC-EP arasında imzalanan anlaşmanın üzerinden 9 yıl geçmesine rağmen durum oldukça karmaşık.
las cosas están bastante complejas. El actor <clears throat> insurgente más importante, que es el ELN, sigue siendo un actor que no está conversando con el actual gobierno.
En önemli silahlı muhalif aktör olan ELN hala mevcut hükümetle müzakere etmeyen bir aktör ve hükümet de birçok aktörle diyalog kurmaya çalışıyor.
Y el actual gobierno pues está intentando conversar con muchos actores, y así fue desde el comienzo la idea de que la prioridad era disminuir los niveles de violencia, terminar el conflicto armado, que son dos cosas distintas.
Başından beri amaç şiddet düzeylerini azaltmaktı. Silahlı çatışmayı tamamen bitirmek değil. Bunlar iki farklı durum.
O dönemde toplumda büyük bir umut vardı. Sizce anlaşmanın vaat ettiği değişim, kırsal kalkınma, adalet, eşitlik ne kadar gerçekleşti? İnsanların gündelik hayatında bu umut nasıl karşılık buldu?
La verdad es que el cumplimiento del acuerdo con las FARC, ni el gobierno anterior de Iván Duque, ni el actual de Gustavo Petro, han hecho para su cumplimiento pleno.
Gerçek şu ki FARC'la yapılan anlaşmanın uygulanması konusunda ne önceki Ivan Duque hükümeti ne de mevcut Gustavo Petro hükümeti tam anlamıyla yerine getirme yönünde çok şey yaptı.
Los dos gobiernos algo hicieron, hay que decirlo, pero cosas parciales, y están lejos <clears throat> de lo que fue la esperanza del acuerdo que se firmó en La Habana.
Her iki hükümet de bir şeyler yaptı. Bunu kabul etmek gerek ama bunlar kısmi adımlardı ve Havana'da imzalanan anlaşmanın umut ettiği şeyden oldukça uzaktı.
El actual gobierno ha tratado de poner un mayor énfasis en el tema de tierras, pero muy poco en lo que tiene que ver con la reincorporación de los excombatientes, la protección de los Excombatientes, tampoco en lo de participación política.
Mevcut hükümet toprak reformu konusuna daha fazla vurgu yapmaya çalıştı ancak eski savaşçıların yeniden entegrasyonu ve korunması konusunda çok az şey yaptı. Siyasi katılım konusunda da öyle. Dolayısıyla anlaşmanın uygulanması, ki bunu izleyen kurumlar da belirtmektedir, hala çok düşük bir aşamadadır.
Entonces, digamos que el acuerdo, y de hecho así lo señalan los que hacen seguimiento del acuerdo, las instituciones, está todavía en una fase muy baja de ejecución.
Genel olarak uygulama oranı anlaşmanın %40'ına bile ulaşmamıştır. Bu durum kısmen her hükümetin kendi egosuyla da ilgilidir.
En general no llega siquiera al 40% de implementación del acuerdo.
Çünkü her hükümet kendi politikasını ve görevdeki başkanın politikasını ön plana çıkarmak ister.
Egos de cada gobierno, porque cada gobierno lo que quiere es sacar a flote su política y la del presidente de turno.
Anlaşmayı uygulamak bir bakıma önceki başkana yardım etmek anlamına gelir ve mevcut başkansa gündelik bir ifadeyle söylemek gerekirse tarihe kendi adıyla geçmek ister.
Y ejecutar el acuerdo de alguna manera sería ayudarle al otro presidente que ya terminó y el que está ahora, pues quiere es, diríamos, para coloquialmente señalar, pasar a la historia él, y no necesariamente ayudar a que lo que ya se comprometió se diera.
Dolayısıyla önceden taahhüt edilen şeylerin gerçekleşmesine katkıda bulunmak istemez. Ve bugün Kolombiya'da yaşadığımız durumun büyük bir kısmı da budur. Havana Anlaşması'nın uygulanma ve yerine getirilme düzeyi oldukça düşüktür.
Eso es una grave parte de lo que tenemos en Colombia hoy, que el Acuerdo de La Habana está muy bajo en implementación, en cumplimiento.
Barış sürecinin en zor başlıklarından biri eski FARC üyelerinin entegrasyonu, yani sivil yaşama geçişiydi. Bugün bu süreç nasıl işliyor? Onları topluma dahil etmede en büyük engel ne oldu?
Bueno, yo creo que los obstáculos han sido varios. Uno, el más importante de entrada, garantizar la vida.
Bence engeller birden fazlaydı.
Que hayan matado más de 500 excombatientes de FARC, evidentemente es una cifra muy preocupante.
Birincisi ve en önemlisi silah bırakan gerillaların yaşamını güvence altına almaktı. FARC'ın 500'den fazla eski savaşçısının öldürülmüş olması açıkça çok endişe verici bir rakam.
Es verdad que hay una tendencia de descenso de esas muertes, lo cual es positivo, pero esa sigue siendo una cifra muy grande.
Bu ölümlerde bir azalma eğilimi olduğu doğru. Bu olumlu bir gelişme ancak sayı hala çok yüksek.
Segundo, y eso es un tema que hay que reclamárselo al propio acuerdo, el propio acuerdo no previó claramente el tema de asignar tierra a los excombatientes.
İkincisi ve bu doğrudan anlaşmanın kendisine yöneltilmesi gereken bir eleştiridir, anlaşma eski savaşçılara toprak tahsisi konusunu açıkça öngörmemiştir.
Y muchos de ellos, por decir la mayoría, eran campesinos.
Oysa onların birçoğu, hatta çoğu köylüydü.
Entonces, el acuerdo preveía darle tierra a los campesinos en general, pero no de manera específica a los excombatientes de FARC.
Dolayısıyla anlaşma genel anlamda köylülere toprak verilmesini öngörüyordu. Fakat FARC'ın eski savaşçılarına özel olarak değil. Bana göre bu durum süreci zorlaştıran nedenlerden biri olmuştur.
Eso me parece que ha sido una de las razones también que ha dificultado.
Bu konuda ilerleme kaydedildiğini düşünüyorum.
Creo que se ha avanzado en eso, pero ese es un tema que ha dificultado.
Ancak hala çözülmesi zor bir mesele.
Y lo tercero, que que ver con la participación política. Yo creo que el partido que se creó, el Partido Comunes, que se creó como resultado del acuerdo, pues tuvo, digámoslo así, el beneficio de unas curules en el Congreso, 8 curules, 4 en Senado, 4 en Cámara,
Üçüncüsü ise siyasete katılımla ilgilidir. Anlaşma sonucunda kurulan Partido Comunes adlı parti, kongrede 8 sandalye, 4 senatoda, 4 temsilciler meclisinde kazanma ayrıcalığına sahipti. Ancak kendi çabalarıyla tek bir sandalye bile elde etmeleri hiç kolay olmadı.
pero evidentemente para ellos conseguir por sus propios medios una curul siquiera nunca ha sido fácil.
Bu da bir bakıma eski FARC üyelerinin beklentilerini yansıtır. Silahsızlanıp topluma karıştıktan sonra halktan büyük bir siyasi destek göreceklerini umuyorlardı ama bu açıkça gerçekleşmedi.
Y eso de alguna manera muestra que eso que podrían a lo mejor estar esperando los miembros de las antiguas FARC, de que una vez se desmovilizaban, iban a tener un gran apoyo político de los ciudadanos, evidentemente eso no se ha dado. Eso puede tener que ver también con algo que varios hemos criticado, yo he criticado mucho, y es que no ha habido ningún énfasis en los gobiernos, ni en este ni en los pasados, en los temas de reconciliación,
Bu durum birçok kişinin, benim de sıkça eleştirdiğim bir başka meseleyle de ilgilidir. Hükümetler ne bu ne de önceki uzlaşma konularına hiçbir zaman yeterli önem vermedi. Tam tersine hala intikam duygusuna dayalı bir söylem hakim.
sino más bien sigue estando el discurso de un poco la retaliación, de cumplirle a las víctimas, y sí, eso es importante, pero si eso no se acompaña con un discurso de reconciliación, las víctimas siguen viéndolos como victimarios y siguen viéndolos casi como enemigos de los distintos lados.
Mağdurlara adalet sağlamak önemli elbette ama bu söylem uzlaşma anlayışıyla desteklenmedikçe mağdurlar onları hala fail olarak görmeye devam ediyor. Hatta karşı tarafın düşmanları gibi algılıyor. Dolayısıyla daha uzlaşmış bir topluma doğru ilerleme fikri şu an sadece bir hayalden ibaret.
Y por lo tanto, esa idea de ir hacia una sociedad más reconciliada, por ahora es una fantasía.
Anlaşma aynı zamanda eski FARC üyelerine siyasete katılma imkanı da tanıdı. Bu Kolombiya siyasetinde gerçekten yeni bir sayfa açtı mı yoksa eski dinamikler mi ağır basıyor?
Afortunadamente no se ha producido así. Y en eso influyó mucho. Recuerden que el acuerdo fue sometido a un plebiscito en el cual se perdió ese plebiscito.
Hayır, bence maalesef durum öyle gelişmedi. Bunda hatırlarsanız anlaşmanın bir referanduma sunulmuş olması ve bu referandumun kaybedilmesi büyük rol oynadı.
Es decir, las voces en contra fueron mayoritarias, por una pequeña diferencia, pero fueron mayoritarias, lo cual evidentemente mostraba una polarización en la sociedad muy grande de un sector que en ese momento fue mayoritario, así fuera por pequeños votos, a los que apoyábamos el acuerdo.
Yani anlaşmaya karşı çıkanların oyları çoğunluktaydı. Küçük bir farkla evet ama yine de çoğunluktaydı. Bu da açıkça toplumda büyük bir kutuplaşma olduğunu gösteriyordu. O dönemde az bir farkla da olsa anlaşmayı destekleyenlere karşı çıkan kesim çoğunluktaydı.
Y sobre todo porque lo que Estaban pidiendo ese sector era, y por eso lo que hablaba de reconciliación además, era cárcel para los miembros de FARC, 50 años de cárcel, lo que fuera, y que no pudieran hacer política, lo cual evidentemente era un contrasentido, porque el acuerdo de paz se fundamenta, como ustedes saben, en que un actor renuncia al uso de las armas a cambio de tener facilidades para hacer política dentro de la legalidad sin armas.
Üstelik o kesimin talebi ve bu nedenle uzlaşma konusuna değiniyorum, FARC üyelerinin hapse atılmasıydı. 50 yıl hapis ya da her ne olursa olsun, ayrıca onların siyaset yapmalarının yasaklanması isteniyordu. Bu ise açıkça bir çelişkiydi. Çünkü barış anlaşmasının temeli, bildiğiniz gibi bir tarafın silah kullanımından vazgeçmesi karşılığında yasal çerçevede ve silahsız şekilde siyaset yapma hakkına sahip olmasıdır. Ancak bu koşullar sağlanmazsa elbette bu süreç işlemez.
Pero si esas condiciones no están dadas, pues evidentemente eso no funciona así.
Bu yüzden diyorum ki Partido Comunes'in görevi bu dönem boyunca son derece zor oldu.
Por eso digo que las tareas del Partido Comunes han sido muy difíciles en todo este periodo.
Eğer anlaşmada o meclis sandalyeleri olmasaydı, bu parti Kolombiya'nın siyasi hayatında neredeyse hiçbir öneme sahip olmazdı.
Si no hubiera en el acuerdo esas curules, ese partido prácticamente no tendría ninguna importancia en la vida política colombiana.
Siz sık sık barış yalnızca silahsızlanmak değil bir sosyal dönüşümdür diyorsunuz. Kolombiya bu dönüşümün hangi boyutlarında hala eksik kalıyor?
Yo creo que uno de los grandes problemas, esta es una lectura mía, una interpretación mía, es que como Colombia ha sido una sociedad que ha vivido en casi toda su historia fuertemente marcada por la violencia con connotaciones políticas de distinto tipo.
Bence büyük sorunlardan biri, bu benim kişisel okumam ve yorumum, Kolombiya'nın neredeyse tüm tarihi boyunca farklı türde politik anlamlar taşıyan şiddetle güçlü bir şekilde şekillenen bir toplum olmuş olmasıdır.
Es decir, antes de que surgieran las guerrillas de influencia marxista en los años 60, tuvimos otros periodos de violencia entre los tradicionales partidos liberal y conservador, y más atrás guerras civiles, etcétera.
Yani 1960'larda Marksist etkili gerillaların ortaya çıkmasından önce geleneksel liberal ve muhafazakar partiler arasında başka şiddet dönemleri yaşadık.
Entonces, digamos que ese tema de ver al adversario como un enemigo está muy, muy presente y eso, por eso insisto, no se resuelve fácilmente si no hay una política de reconciliación.
Daha da geriye gidersek iç savaşlar vardır. Dolayısıyla karşı tarafı düşman olarak görme meselesi hala çok güçlü bir şekilde var ve bu yüzden uzlaşma politikası olmadan bunun kolayca çözülemeyeceğini vurguluyorum.
Ahora, la justicia transicional que se adoptó para este acuerdo, que sí es importante para los nuevos tiempos, pero es una justicia que probablemente le da gran importancia es al tema de la sanción simbólica de los responsables, en la idea de que eso es parte de lo que satisface a las víctimas,
Bu anlaşma için benimsenen geçiş adaleti sistemi, ki bu yeni zamanlar için önemli, muhtemelen sorumluların simgesel olarak cezalandırılmasına büyük önem veriyor.
pero eso evidentemente, si no se maneja de manera muy adecuada, y no se ha hecho así, a mi juicio, pues lo que estimula es continuar en esa lógica de amigo-enemigo.
Çünkü bunun mağdurları tatmin eden bir parça olduğu düşünülüyor. Ama bu açıkça uygun şekilde yönetilmezse, ki bence öyle yönetilmedi, arkadaş düşman mantığını sürdürmeyi teşvik ediyor.
Entonces, Para un sector importante de los colombianos, el partido de las FARC sigue siendo viendo un partido de guerrilleros.
Bu nedenle Kolombiyalıların önemli bir kesimi için FARC Partisi hala bir eski gerilla partisi olarak görülüyor. Öyle ki M19 adlı daha eski bir gerillanın üyesi olan ve o gerillada hiç önemli bir liderlik yapmamış olan mevcut başkan bile hala gerilla olarak nitelendiriliyor.
Tanto que el propio presidente, que fue un miembro de otra guerrilla más vieja, fue el M-19, y él nunca fue un dirigente importante de esa guerrilla, sin embargo lo siguen catalogando como un guerrillero.
Bu konu Kolombiya yaşamında hala çok güçlü bir şekilde var. Ve bu konu üzerinde çalışılmaz, inşa edilmez, desteklenmezse silah kullanımının yerine politik tartışma ve katılım için uygun koşulların geçtiği bir toplum fikrine doğru ilerlemek kolay değil.
Entonces, ese tema está muy presente en la vida colombiana. Y si obviamente eso no se construye, no se ayuda, pues no es fácil que se avance en la idea de tener una sociedad donde el uso de las armas se haya cambiado por un ambiente de condiciones políticas para el debate y demás. Y si a eso le sumamos que un sector de las FARC, liderado por Iván Márquez, que fue el jefe negociador, se abre y vuelve otra vez a la violencia, las reincidencias, disidencias.
Buna ek olarak FARC'ın bir kesimi baş müzakereci Ivan Marquez liderliğinde tekrar şiddete dönüyor. Toplumun aldığı mesaj şudur: FARC üyeleri anlaşmaya uymadı. Yaptıkları tek şey bir parti kurmak oldu. Geri kalan grup ise hala silahlı.
Todo eso entonces el mensaje a la sociedad es que incumplieron
Bu unsurlar biz araştırmacıların bildiği gibi dünyadaki pek çok barış sürecinde normal olan disidentlerin veya kalıntı grupların varlığı sıradan insanlar için normal değil.
que ahí lo que hicieron fue crear un partido y se quedó otro grupo que es el que sigue teniendo las armas y demás.
Halkın bakışı yüksek ölçüde güvensizlik nedeniyle bunun bir ihlal, hiçbir işe yaramayan bir süreç olduğu yönünde.
Entonces, esos elementos que yo diría para los estudiosos sabemos que eso es normal en muchos procesos de paz del mundo, que queden disidencias o grupos remanentes, pero para el común de las personas no.
Tüm bunlar bana göre mevcut duruma katkıda bulundu.
Para el común de las personas la lectura que hacen, como tienen una prevención muy grande, es ese es un incumplimiento, eso no sirvió para nada, etcétera. Y todo eso entonces me parece que ha ayudado, y insisto, como no ha habido desde los gobiernos una labor de pedagogía en la idea de la...
Ve tekrar vurguluyorum, hükümetler uzlaşma fikrini yayma konusunda hiçbir pedagojik çaba göstermedi. Bu konuda bana göre iki faktör etkili oldu.
Y en eso pues hay dos factores que pesan a mi juicio.
Birincisi, anlaşmayı imzalayan başkanın ardından gelen ilk başkan, referandumda hayır kazanan politik güçleri temsil ediyordu.
Primero, que el primer presidente que siguió al que firmó el acuerdo es el que representaba las fuerzas políticas que ganaron el no en contra del acuerdo.
Yani anlaşmaya karşı çıkan bir hükümetten olumlu bir şey beklemek zordu.
Ya de por sí era muy difícil esperar nada favorable de un gobierno que justamente había ganado por estar en contra del acuerdo.
Bu güçlerin bazı kesimleri anlaşmayı parçalamak gerektiğini söylüyordu.
Que sectores de esas fuerzas políticas lo que decían es hay que volver trizas ese acuerdo. Y luego llega un gobierno progresista
Sonra bir ilerici veya merkez sol hükümet geliyor, nasıl adlandırılırsa ve bu Kolombiya gibi daha önce böyle bir şeyin yaşanmadığı bir toplumda hemen başka bir kutuplaşma yaratıyor.
izquierda, bueno, como se quiere decir, y eso en una colombiana, donde eso nunca había sucedido, eso genera inmediatamente otra polarización, que todo eso afecta negativamente el cumplimiento de los acuerdos y la lectura de esos temas.
Tüm bunlar anlaşmaların uygulanmasını ve çatışma konularının algısını olumsuz etkiliyor. Bu nedenle makro ortam, eski gerillaların silahsız şekilde siyasi hayata katılabileceği yeni politik koşullar yaratma fikrini ilerletmek için kesinlikle elverişli olmadı.
Entonces, creo que ese ambiente macro no ha sido para nada favorable a avanzar en una idea de crear nuevas condiciones políticas para que los antiguos guerrilleros, por lo menos parcialmente, porque cada realidad sabemos es distinta. Me acuerdo que después que terminamos, y yo estuve coordinando lo de la sociedad, universidad y Naciones Unidas, que fuimos los escogidos por la mesa para esa tarea.
Evet, tekrar edilebilecek birçok deneyim olduğunu düşünüyorum. En azından kısmen. Çünkü her durumun kendine özgü olduğunu biliyoruz.
Después de que terminaron, hicimos en una ocasión una conferencia de este tipo,
Hatırlıyorum, biz işi bitirdikten sonra ben toplumsal katılım işlerini üniversite ve Birleşmiş Milletler ekibiyle düzenliyordum.
toda una mañana, con
Bu görev için masa tarafından seçilmiş bizdik.
unos ministros, creo que eran del Talibán, y en ese momento estaba Estados Unidos allí, de Qatar.
Bir defa neredeyse tüm sabah süren bir konferans yaptık. Katılımcılar arasında sanırım Taliban'dan bazı bakanlar vardı ve o sırada Amerika Birleşik Devletleri oradaydı.
Estábamos terminando, creo, el primer gobierno de Trump, y la idea era esa, cómo veíamos las experiencias que pudieran eventualmente ser.
Katar'dan da insanlar vardı. Sanırım Trump'ın ilk dönemi bitiyordu ve amaç hangi deneyimlerin ileride uygulanabilir olabileceğini görmekti.
Yo trataría de resumir eso muy breve de esta manera. Creo que en primer lugar es muy importante tener una agenda concreta que haya sido construida entre las dos partes.
Bunu çok kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım.
Yo creo que eso fue uno de los éxitos con las FARC, una agenda concreta y corta, 6 puntos nada más, de los cuales 2 fundamentales, el de tierras y el de participación política, otro obvio que era el de
Öncelikle iki taraf arasında ortak olarak oluşturulmuş somut bir gündemin olması çok önemli.
y justicia, y otro determinación del conflicto, es obvio, implementación y la participación de la sociedad.
Bence bu başarıların biriydi. FARC'ın somut ve kısa bir gündemi vardı. Yalnızca 6 madde.
Segundo, yo creo que es muy importante que la mesa de conversaciones tenga
Bunlardan ikisi temel: toprak ve siyasi katılım. Bir diğeri elbette mağdurlar ve adalet, bir diğeri çatışmanın belirlenmesi ve ardından uygulama ve toplumsal katılım.
unos buenos negociadores que no dejen que se salga la conversación de la agenda, la que ya Acordaron las dos partes, y eso es muy importante, que sea una agenda acordada por las dos partes, no impuesta por un porque eso no sentido, no tiene.
İkinci olarak müzakere masasının iyi müzakerecilerden oluşması çok önemlidir. Konuşmaların iki tarafın üzerinde anlaşmış olduğu gündemden sapmasına izin vermemelidirler.
Y tercero, muy importante la presencia de unos acompañantes internacionales, bien sean mediadores, como quieran, unos acompañantes internacionales comprometidos, pero también con una capacidad de presión a las dos partes, porque obviamente sabemos que eso es así.
Bu çok önemlidir. Gündem iki tarafça kararlaştırılmış olmalıdır. Bir taraf tarafından dayatılmış değil. Çünkü bu bir müzakere için anlamlı olmaz.
El papel de la sociedad yo creo que es importante y muy útil, pero también hay que saberlo valorar, porque eso puede en un momento dado salirse de control y volverse, por ejemplo, un problema inmanejable de mesas y reuniones y asambleas, etcétera.
Üçüncü olarak uluslararası gözlemcilerin varlığı çok önemlidir. İster arabulucu, ister moderatör, ister başka bir adla anılsın, kararlı olmalı ve iki taraf üzerinde baskı yapabilme yeteneğine sahip olmalıdırlar.
Eso es muy importante que saberlo también organizar y controlar, y luego tener un compromiso de muchos sectores de la sociedad, medios de comunicación, universidades, partidos, etcétera, de apoyar el acuerdo que se logre y de estar acompañando todo el proceso.
Çünkü bunun gerekli olduğunu biliyoruz. Toplumun rolü önemlidir ve çok faydalıdır. Ama bunun değerini bilmek gerekir. Çünkü belirli bir noktada kontrol dışına çıkabilir ve masalar, toplantılar, meclisler gibi süreçlerde yönetilemez bir sorun haline gelebilir. Bu nedenle toplumsal katılımı düzgün şekilde organize etmek ve kontrol etmek çok önemlidir.
El tema de justicia también creo que es importante, pero también hay que, en el caso de Colombia, de hecho hablamos alguna vez con el presidente Santos y otros señores del gobierno, probablemente la JEP hace un papel muy importante en justicia especial para la paz, pero se le puso tantos elementos en la práctica creo que se convirtió bastante complicado a la solo hasta hace un mes o 2 meses hubo la primera sentencia de
Ayrıca birçok kesimin medya, üniversiteler, partiler gibi anlaşmayı destekleme ve süreci takip etme konusunda taahhüdü olmalıdır. Adalet konusu da önemlidir. Kolombiya örneğinde eski başkan Santos ve hükümetin diğer müzakerecileriyle konuştuğumuzda JEP'in Kolombiya barışına özel adalette çok önemli bir rol oynadığını gördük. Ancak o kadar çok unsur eklenmiş ki uygulamada oldukça karmaşık hale gelmiş.
a los comandantes de FARC militares.
FARC komutanları ve bazı askerler hakkında ilk karar yalnızca 1 ya da 2 ay önce verildi.
Entonces también lo que fue una promesa, que era que la justicia transicional era una justicia rápida y que permitía resolver, eso no está cumpliendo.
Geçici adaletin hızlı olması ve davaları çözebilmesi söz konusuydu. Fakat bu gerçekleşmedi. Bu çok zor çünkü tüm prosedürel sorunlar eklendi.
Le puso todos los problemas que los colegas abogados tienen y los procedimientos y la cosa y la otra.
Bence bu sistemi biraz karmaşıklaştırıyor. Buna rağmen Kolombiya sürecinden her zaman öğrenilebilecek ve gelecekteki olasılıklar için değerli olan birçok ders var.
Eso lo vuelve un poco complicado en mi juicio. Pero siempre hay una gran cantidad de cosas que se pueden aprender, que vale la pena aprenderla para nuevas posibilidades.
Gracias.
Türkiye'deki sürecin temel aktörlerinden olan Abdullah Öcalan hala tutsak. Cezaevinden böylesi bir süreci yönetmenin zorlukları nelerdir? Bir diğer nokta, bu süreçte hakikatlerle yüzleşme nasıl bir öneme sahip ve Türkiye her defasında sürece yasal bir güvence sağlaması için PKK'nın bir bütün olarak silahsızlanmasını şart koşuyor. Böylesi bir talep gerçekçi mi?
Sí, yo creo que en ese caso del líder del Partido Los Trabajadores de Turquía, que está detenido, nosotros aquí, en el caso con el ELN, tuvimos también a dos de los jefes y que eran parte de la negociación ellos
Evet, bence tutuklu olan Kürdistan İşçi Partisi lideri durumunda bizim ELN örneğimizde de müzakereye katılan iki lider cezaevindeydi.
Y de hecho,
Aslında 4 yılı aşkın süre boyunca onlarla cezaevinde görüşmeler yürüttük.
manejamos durante más de 4 años unas conversaciones con ellos ahí.
Tabii onlar en üst düzey liderler değildi.
Claro, no eran los máximos dirigentes, eran de la dirección nacional, pero digamos eran un nivel, segundo nivel de dirección.
Ulusal yönetimdeydiler ama ikinci düzey bir liderlik seviyesindeydiler. Yaptığımız ilk şey onlara cezaevinde çok uygun koşulların sağlanmasıydı.
Y lo que hicimos fue, primero, lograr que tuvieran unas condiciones muy favorables para estar allí, que tuvieran, en ese entonces, ya hoy día no sé si eso se usa, pero en ese entonces usamos mucho radioteléfono por solicitud de ellos, porque decían que era mucho más difícil de interceptar para los otros.
O zamanlar, bugün hala kullanılıyor mu bilmiyorum, onların talebiyle radyo, telsiz telefonu sıkça kullandık. Çünkü bu diğer taraflar için dinlenmesi çok daha zor bir yöntemdi. Bu teknik bir konudur ve tüm detaylarını bilmiyorum ama ELN liderlerinin verdiği gerekçe buydu ve bu durum tüm görüşmeler boyunca sürdü.
Eso ya es un tema técnico que yo no lo sé, pero era la razón que nos daban los líderes del ELN, pero eso se tuvo todo el tiempo y esa era una forma con la cual ellos se comunicaban con sus jefes afuera.
Bu, onların dışarıdaki liderleriyle iletişim kurmalarının bir yoluydu.
Segundo, tener también unos canales para que ellos permanentemente tuvieran comunicación con el resto de dirigentes afuera, para recibir orientaciones, para recibir órdenes, hacer miembros celebrarse sesiones de discusión muy respetuosas, con todo el que estuviera allá.
İkinci olarak dışarıdaki diğer liderlerle sürekli iletişim kanalları oluşturduk. Yönlendirme ve emir almak, cezaevi içinde saygılı tartışma oturumları yapmak için.
Eso no implicaba nada,
Onların orada olması herhangi bir sınırlama anlamına gelmiyordu.
eran todos mediadores internacionales, se hacían todas las formalidades de las conversaciones.
Toplantılara herkes katılıyordu. Uluslararası arabulucular, gözlemciler ve tüm görüşme protokolleri eksiksiz uygulanıyordu.
Ahora, yo creo que siempre un Estado, en este caso el Estado turco, va a pedir el desarme total.
Pero eso es parte de lo que hay que plantear, que evidentemente ese es el punto de llegada, no el punto de partida. Probablemente, y aquí se han hecho en varios procesos, de entrada puede darse unos desarmes parciales, que hayan unos grupos de insurgentes que decidan entregar las armas primero y ubicarse en un sitio, o explosivos y demás que se eliminan, se destruyen como muestras de que efectivamente hay buena voluntad, hay decisión de hacerlo.
Bence bir devlet, ki bu durumda Türk devleti, her zaman tam silahsızlanma talep eder. Ama bu sürecin planlamasında yer alan bir husustur. Açıkça bu varış noktasıdır. Başlangıç noktası değil. Muhtemelen ve birçok süreçte yapıldığı gibi başlangıçta kısmi silahsızlanmalar olabilir. Bazı isyancı gruplar önce silahlarını teslim eder, belirli alanlara yerleşir ya da patlayıcıları ve diğer malzemeleri yok eder.
Los ceses de fuego, si se manejan también adecuadamente, es otro mecanismo, y eso se puede ir construyendo progresivamente para que ese llegar al desarme total evidentemente sea el punto de llegada, porque es claro que una organización insurgente que va a proyectarse a la vida política legal, pues no puede tener armas.
Bu iyi niyet ve kararlılığı gösterir. Ateşkesin kontrolü uygun şekilde yönetildiğinde başka bir mekanizmadır ve süreç ilerledikçe tam silahsızlanma noktasına ulaşmak mümkün olur. Belli ki yasal siyasi hayata geçmek isteyen bir isyancı örgüt silah bulunduramaz. Bu tamamen açıktır ve anlaşmalarda başlangıç noktası olmalıdır.
Absolutamente claro, eso tiene que ser el punto de partida, claro, en los acuerdos, pero eso no quiere decir que es el primer día se va a desarmar.
Ancak bu ilk gün silahların teslim edileceği anlamına gelmez.
Eso hay que irlo construyendo porque eso es parte de la construcción de confianza que ambas lados deben ir haciendo y que se hace con frecuencia en muchos procesos.
Süreç kademeli olarak inşa edilmelidir. Bu her iki tarafın güven inşası sürecinin bir parçasıdır ve birçok süreçte sıkça uygulanır. Havana sürecimizde de bu yaşandı.
Nosotros, en este caso con La Habana también surgió eso, aunque como decía, no es lineal, a veces hay retrocesos.
Ancak dediğim gibi süreç lineer değildir. Bazen gerilemeler olur. Bana birkaç kez oldu. Görevimi yapmak için Havana'ya vardığımda hava alanında her şeyin çöktüğü söylendi.
A mí me pasó varias veces que yo llegaba a La Habana a hacer mi tarea y cuando llegaba al aeropuerto me encontraba no, esto está reventado, y sí, esto, pero duraba 2, 3, 5 días y bueno, otra vez se volvía a recomponer y ahí los mediadores, los facilitadores papel, etcétera.
Bu 2, 3 veya 5 gün sürdü ve sonra yeniden toparlandı. Bu noktada uluslararası arabulucular ve kolaylaştırıcılar çok önemli bir rol oynar.
Entonces, yo creo que eso no es ni puede verse como un obstáculo insalvable el que este jefe insurgente esté detenido, sino que hay que adecuar las condiciones a eso y saber cómo se le pueden dar garantías para que esté permanente posibilidad de comunicación con sus líderes y compañeros fuera, de esa medida que se tomen las decisiones que reflejen el conjunto de
Bu nedenle bir isyancı liderin tutuklu olması aşılamaz bir engel olarak görülmemelidir. Koşulları uyarlamak ve liderin dışarıdaki liderleri ve arkadaşlarıyla sürekli iletişim kurabilmesini sağlamak gerekir. Böylece örgütün bütününü yansıtan kararlar alınabilir.
Teşekkürler.